7 Kasım 2023, yaklaşık bir aydır İsrail zulmü Filistin üzerine devam ediyor. Filistinli kardeşlerimiz her gün katledilirken biz de elimizden geldiği kadarıyla İsrail'i boykot etmeye çalışıyoruz ve İsrailli sermaye sahiplerinin ellerindeki ürünleri teker teker boykot etmeye çalışıyoruz elimizden dilimizden geldiği kadarıyla. Bunlardan bir tanesi de İsrailli Visa ve Mastercard'ın boykot edilmesi. Bununla alakalı alternatif olarak Türkiye'mizin yerli milli sermayesi olan TROY, yani Türkiye'nin ödeme yöntemi, Türkiye ödeme yöntemi isimli kartlarımızı buraya, bu TROY altyapısına geçirme boykotu var şu anki durumda piyasamızda ön planda. Bununla alakalı Twitter'da ve YouTube'da da aynı şekilde Sertaç abi isimli bir hesap var. Bunun paylaşımını burada okumak istiyorum. Kardeşlerim, en büyük boykot çalışmasına başlıyoruz. Tüm gücümüzle destek olup yayalım, olur mu? Etiketimiz TROY karta geçiyoruz. Yahudi sermayesinin en büyük geliri finansal ödeme sistemleridir. Bu sayede yaptığımız bütün harcamalardan paylarını alırlar. Bu ödeme yöntemleri alanında yapacağımız boykot, Siyonistlere vurulacak en büyük darbedir. Başlıyoruz. Visa Kart 1958'de dünyanın en büyük Yahudi bankası Bank of America tarafından üretilmiştir. Komisyon oranı %1.2 1.5 arasıdır. Yıllık kazancı 32 milyar dolardır. Mastercard 1966'da Amerika'da birkaç bankanın birlikte çıkarttığı Yahudi sermayesi ürünüdür. Komisyon oranı %1.28 %1.48 arasıdır. Yıllık kazancı 24 milyar dolardır. Dünyada kullanılan kredi kartı sayısı 2.8 milyardır. Türkiye'de ise 108 milyon kredi kartı vardır. 2022 yılında ülkemizde kredi kartı ile 1.9 milyar dolarlık alışveriş yapıldı. Kredi kartı ile yaptığımız tüm alışverişlerden hem kartın sahibi olan banka hem de kartın bağlı olduğu Visa ve Mastercard gibi ödeme sistemleri komisyon alır. Yani çektiğimiz her karttan Yahudi sermayesi en az %1.2 oranında para kazanır. Ülkemizde neredeyse herkesin kredi kartı ile alışveriş yaptığını düşünürsek bu dehşet bir sayıya tekabül ediyor. Zaten nakit para hayatımızdan çıktı sayılır. Amaç da buydu. Tamamen sisteme bağlı bir ekonomi oluşturmak. Böylece tüm parayı yönetebilecekler ve istedikleri an yaptırım uygulayabilecekler. Kölelik bu. Bu işin tek çözümü nakit para ile alışveriş yapmak ama maalesef pratik gelmiyor artık. Piyasada nakit dönmeyince de bankalara, yani küresel sermayeye muhtaç kalıyoruz. 1990'da 13 kamu ve özel Türk Bankası'nın ortaklığı ile kurulan bankalar arası kart merkezi 2015'te TROY, yani Türkiye Ödeme Yöntemi'ni kullanıma sunmuştur. Komisyonların ülkemizde kalmasını isteyenler bankalarını arayarak TROY ödeme sistemli kart isteyebilirler. Bu şekilde kredi kartımızı aynen kullanabiliriz. Hiçbir değişiklik olmuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası TROY ödeme sisteminin yönetimindedir ve hissedarıdır. Mevcut kartlarımızı TROY ile değiştirelim. Visa, Mastercard'ları iptal edelim. Bizler yerli ürün dahi alırken Visa, Mastercard kullanırsak yine Yahudi'ye para kazandırmış oluyoruz. Yine onların değirmenine su taşırız.
Boykotu yapacaksak tam yapacağız. Darbeyi yüreklerinin tam ortasına indireceğiz. Hatırım varsa lütfen bu postu her yerde paylaşın. En büyük boykot bu kart işinde. Lütfen duyurmadık, okutmadık, ikna etmedik kimse bırakmayalım. Şehit olan çocukların ahı bizi bırakmaz. Yapacağımız tek şey bankalarımızı aramak ve TROY ödeme sistemli banka kartı ve kredi kartı talep etmek. Sonrasında da Visa ve Mastercard olanı iptal etmek. Yıllık aidatlar, kullanım bedelleri vesaire direkt Yahudilere gidiyor çünkü. Kredi kartı borcumuz varsa aynen devam eder ve hiçbir değişiklik olmaz. Önceki kartımızla ne yapıyorsak her şeyi aynen yapabiliyoruz. Kullanım ve imkan açısından hiçbir farkları yok. Sadece komisyon ülkemizde kalıyor. Yahudi'ye gitmiyor. E daha ne olsun güzel kardeşim. 5 dakikalık bir telefon dahi edip şunu yapamayacaksak bize de yazıklar olsun demiş Sertaç abi Rumuzlu, hem YouTube hem de Twitter hesabı kullanıcısı. Ben de bununla ilgili paylaşım yaptım. Yaklaşık 10 dakika sürdü telefon konuşmam. Ziraat Bankası'nı aradım. Bu konuda farkındalık oluşturmak için bu mesajı paylaşabilirsiniz. Bu yaptığımız şey çok büyük bir şey değil. Esasında koskoca bir denizde küçücük bir damla. Yani Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali, ağzında su taşıyan karınca misali ama böyle böyle damlaya damlaya göl olacak Allah'ın izniyle. Bu konuda ben ne yapabilirim diye içinde vicdan azabı duyan kişiler en azından yani diğer boykotların yanında, yani ürün, gıda, temizlik, hijyen vesaire gibi şeylerin yanında kredi kartını ya da banka kartları hesaplarını, Visa, Mastercard altyapılı banka kartlarını, kredi kartlarını değiştirebilirler TROY ile.